Selamünaleyküm. Önceki konuşmamda dillendiremedim. Bağlantı gitti. Tekrar aklıma geldi de onu paylaşmak istemiştim. Şimdi dünya iki kapılı bir han. Bu söze katılıyorum. Söyleyen zat çok güzel söylemiş. 1000 sene mi 500 sene mi ne yaşamış bir peygamber sözü diyebiliyorum. O kadar sene yaşamasına rağmen sorulmuş, dünyadan ne anladın? Dünya hayatı bir iki kapılı bir han gibi, bir kapıdan giriyorsun, öteki kapıdan çıkıyorsun. Evet, çok güzel bir söz. Şimdi bir hana girerken, yani han burada ne oluyor? Dünya. Bizim asıl evimiz neresi? Cennet. Cennet-u ala. Bu cennetten yola çıktık. Dünya hanına geldik. Dünya hanında oyalandık. İşte handa ne var? Yemek yemek var, alışveriş var, içme falan. İşte dünya hayatı. Öteki kapıdan çıkarken bizi cennet otobüsü evimize götürecek. Ama ki cennet otobüsünü cehennem diye okuyan olursa, cennet otobüsünü kaçırıp da cehennem otobüsüne binerse, ki dünya hayatının bitimi aşağısı uçurum. Ne demek uçurum? Sırat köprüsü. Yani handan çıkışın aşağısına böyle yere basacağım bir basamak yok. Aşağısı cehennem. Bir de seni aldatıcı bir otobüs var. O da cennet diye binersen cehennem otobüsüne. İkisi de birbirine benziyor ama cehennem otobüsüne bindiğin zaman o seni yaptığın ve aldandığın dünyadaki handaki yani dünyadaki senin alışverişindeki sahtekarlığın ya da durumuna bağlı olarak cehennemin katları var. En alt kat gaye kuyusu, oradan çıkış yok zaten. En üst kat cehennem. Yani otobüse binmeyip de binmesen daha iyi olur. Sırattan düşmek cehennemin üst tabakasına düşmek gibi. Zaten cehennemde sadece yanmak da yok. Soğuk azabı var. Şiddetli bir azap. Yataktan kalkmışsın, üşüyorsun. Çıplak bedenine soğuk buzlu su.
dökülüyor şar diye ve eksi bilmem kaç derece soğuk. Yani bu bedenle de değil, büyütülmüş ve sinirler had safhada yüksek. Yani en siniri olmayan yer misal dişimiz diye biliyorum. Mine tabakası var, yani soğuk bile gelse o kadar hissetmiyorsun. Ama tırnak da olabilir. Soğuk geldiği zaman tırnağını hissedirsin. Sıcağı misal sert olduğu için hissedirsin. Ama çok hissettiğimiz dilimiz, yani ufacık bir voltajlı bir elektriğe dilini sürsen o dil bayağı bir hissediyor. Yani sinir uçları daha fazla. Cehennemde de sinirler daha arttırılıp da beden de acıyı daha fazla hissedeceği için daha büyük olacak. Yani cehennemliklerin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir azı dişi Uhud dağı kadar demesindeki maksat bedenin büyüklüğü. O cehennem ki soğukla da azap var. Allah korusun ya Rabbim. Bunu belirtmek istemiştim. Tekrar geldikçe, sinyal <laughs> geldikçe paylaşmaya çalışacağım. Teşekkür ederim. Selametle. Allah'a emanet olun.